Değerli izleyicilerimiz, hepinize merhabalar. Boğaztv Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Evet, Pavey kadına karşı şiddette mücadele hükümet ahlak tanıtımında dev kültürel kampanyalar sunmalı şeklinde bir yorum yaptı Çanakkale'deydi. Çanakkale Belediyesi'nin desteğiyle kadın ve sanat temasıyla düzenlenen kadın buluşmasında konuşan CHP İstanbul Milletvekili Şafak Pavey, kadına karşı şiddetle mücadele, kadın ve erkeklerin duyarlılıklarının arttırılması, farkındalık yaratılması ve bilinçlendirilmesi için hükümetin ahlak tanıtımında dev kültürel kampanyalar sunması gerektiğini söyledi.
Dünya nüfusunun yarısından fazlayız ama dünyanın yarısından daha büyük bir alanda şiddet görüyor, eğitilmiyor, önemsenmiyor ve değerli bulunmuyoruz. Neden? Madem günümüzde kalabalık olmak baskın olmayı da sağlıyor, neden biz buna rağmen hala gururla eşit haklara kavuştuk diyemiyoruz? Dünyanın ve ülkemizin bir yerlerinde kız çocukları okutulmuyor, para karşılığı satılıyor. Daha yeni Hatay ve Gaziantep'ten geldim. Sığınmacı kız çocukları buna dahil. Gönüllü ya da zorla seks kölesi yapılıyorlar. Herhalde hepiniz benim gibi dünyanın en müreffeh ülkelerinin vatandaşlarıyken IŞİD militanlarına gönüllü seks kölesi olarak giden kızları duyduğunuzda şok geçirmişsinizdir. Nasıl oluyor bu? Çünkü nerede yaşadığınızın önemi yok ki. Dünyanın herhangi bir yerindeki kadın sorunu bize ulaşmıyor, sosyal yaşamımızı etkilemiyor diye bir huzur içinde olmak fazlasıyla lükstür. Çünkü tıpkı finans gibi, tıpkı teknoloji gibi kadın hakları sorunu da küreseldir. Ve bizim toplumumuz bütün kadın sorunlarının buluştuğu karmaşık bir meydan gibi. Çünkü aynı meydanda özgür, eğitimli ve karşı cinsle eşit haklarını kullanan bizler de varız. Sizler de varsınız Çanakkale'nin güzel kadınları. Radyodan aşk şarkısı istediği için öldürülen genç kızımız da var.
Değerli izleyicilerimiz, Hale Gökhan'dan barış ve kardeşlik vurgusu geldi. Belediye Başkanı Ülgür Gökhan'ın eşi Hale Gökhan, Çanakkale'nin kardeş kenti Osnabrück Kadınlar Birliği ile Çanakkale Belediyesi, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ve Kadın STK'larının işbirliğiyle düzenlenen kadın buluşmasını değerlendirdi. Barış ve kardeşliğe vurgu yapan Hale Gökhan, bu yılki teması kadın ve sanat olarak kurgulanan kadın buluşmasını Çanakkale'de gerçekleştirmenin onurunu yaşadıklarını söyledi. Seramik Müzesi'nde düzenlenen basın toplantısında konuşan Belediye Başkanı Ülgür Gökhan'ın eşi Hale Gökhan, kadın buluşmasının kurumsal olarak Türkiye'de kardeş kentler arasında bir ilk olduğunu belirterek, Salı gününden itibaren düzenlenen kadın buluşmasının hemen hemen sonuna yaklaşıyoruz. İstanbul Milletvekili Şafak Pavey hanımefendinin katılımıyla düzenlenecek olan etkinlikle kadın buluşmasını sonlandırdık dedi. Kırkyama sanatçıları Çanakkale'de buluştular. Kent Konseyi Boreas Kırkyama Çalışma Grubu tarafından düzenlenen 3. İlyada Kırkyama Çanakkale buluşması yurt içi ve yurt dışından birçok patchwork sanatçısını buluşturdu. İstiklal İlköğretim Okulu bahçesinde düzenlenen workshop çalışanlarıyla katılımcılar tecrübelerini birbirine aktarma imkanı buldu. Kırkyama sanatıyla Türkiye'de tanıştı. Türk-Japon Kadınları Dostluk ve Kültür Derneği Reiko Epkin, Türkiye'ye geldikten sonra kumaşlara ilgim arttı. Dernek tarafından açılan kurslara katılarak patchwork sanatını öğrendim. 6 senedir patchwork sanatıyla ilgileniyorum. Patchwork benim için kumaşla terapi anlamına geliyor. Çalışırken dertlerden uzaklaşıyorum. Benim için çok keyifli oluyor. Bittiği zaman kendimi çok iyi hissediyorum dedi. Kırkyama Festivali sona erdi değerli izleyicilerimiz. Kent Konseyi Boreas Kırkyama Çalışma Grubu tarafından düzenlenen 3. İlyada Kırkyama Çanakkale buluşması sona ererken 8-11 Eylül tarihleri arasında 4 gün olarak düzenlenen yurt içi ve yurt dışından birçok yama sanatçısı ve misafirlerin katıldığı 3. İlyada Kırkyama Çanakkale buluşması Yalıhanı'nda yapılan törenle sona erdi.
Tanesi küçük parça, 9 tanesi yorgan kategorisi, 4 tane de İlyada pano yarışmamız vardı. Özellikle panoda bu sene biraz daha iyiyiz diye düşünüyorum. Seneye biraz daha iyi olacağımızı ümit ediyorum.
Genel sergi sayımıza da bakarsak 300'ü çok aşkındı. Tek tek saymadık. Yani kaç parçayla katılacaklarını biliyoruz ama yersizlikten dolayı sergileyemedikleri eserleri olduğu için afaki rakam vermek istemiyorum. 400'e yakındı açıkçası. Emeklerinize sağlık, yüreğinize sağlık, kollarınıza sağlık, kesenize sağlık. Ödül dağıtmaya, sonra yorgan, daha sonra da pano yarışmasının ödüllerini vereceğiz. Evet, küçük parçada ödülleri, yarışan parçalarımız geçiyor arkada. Ben size
Değerli izleyiciler, şu anda Biga'dayız ve Biga ilçesinde çıkan kavgada kayınbiraderleri tarafından bıçaklandığı öne sürülen bir kişi hayatını kaybetti. Çanakkale'nin Biga ilçesinde çıkan kavgada kayınbiraderleri tarafından bıçaklandığı öne sürülen bir kişi hayatını kaybetti. Biga'nın Turan Mahallesi toplu konut evleri önünde Ümit A ile kayınbiraderleri arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle kavga çıktı. Kavgada Ümit A kalbinden bıçakla yaralandı. Çevrede bulunan vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen polis ekipleri bacağından yaralanan ÇD ile TD'yi yakalayarak gözaltına aldı. Kalbine aldığı bıçak darbesiyle hayatını kaybeden Ümit A'nın cesedi ise Biga Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. ÇD ve DD çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak Çanakkale cezaevine gönderildiler.
Sen şöyle geç bakayım. Geç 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 geç. Geç. Kaldır ayağını.
Değerli izleyicilerimiz, Çanakkale'de geçirdiği beyin kanaması sonucu beyin ölümü gerçekleşen 77 yaşındaki Halit Güden'in böbrekleri ve karaciğeri Bursa'da tedavi gören 3 hastaya nakledilmek üzere alındı. Çanakkale Organ Nakil Koordinatörü Uzman Doktor Azem Ülkü gazetecilere yaptığı açıklamada hastaneye getirildiği bilinci kapalı olan Güden'in yüksek tansiyona bağlı beyin kanaması geçirdiğinin belirlendiğini bildirdi. Yoğun bakım ünitesinde 5 gün süren tedaviye yanıt veremeyen bu kişinin beyin ölümünün gerçekleştiğini anlatan Ülkü, ailesiyle görüştük, çok büyük bir duyarlılıkla babalarının organlarını bağışlamak istediler dedi. Ülkü, ailesinin isteği üzerine Güden'in böbrekleri ve karaciğerinin nakil için alınabileceğini tespit ettiklerini aktardı. Hiç sigara, alkol kullanmadığını öğrendikleri Güden'in bu organların alındığını dile getiren Ülkü, bir böbreği ve karaciğeri Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde iki hastaya, diğer böbreği de Acıbadem Bursa Hastanesi'ndeki bir hastaya nakledilecek ifadesini kullandı. Ülkü, organ naklinde yaş konusuna değinerek bazen 25-30 yaşındaki hastaların organları başkalarına yaramayacak şekilde kötü olabiliyor ama Halit Bey kendisine çok iyi bakmış. 77 yaşında olmasına rağmen organları gerçekten çok iyi durumdaydı.
Böbrekleriyle 2 diyaliz hastası diyalizden kurtulacak, yine karaciğer yetmezliği olan bir kişi de sağlığına kavuşacak diye konuştu. Bu kez Ayvacık'tayız. Değerli izleyiciler, Ayvacık ilçesine bağlı Gülpınar köyünde bulunan ve 18. yüzyıldan itibaren yağmalanan Apollon Smintheus Tapınağı'nın ana giriş cephesi özgün parçalar kullanılarak ayağa kaldırıldı. Farklı amaçlarla kullanılmak üzere alınan ve alana dağılan sütun parçaları toplanarak üst üste kondu. 2000 yıl sonra tapınağın ana giriş kapısının ihtişamlı görüntüsü yeniden ortaya çıktı.
Kuzeybatı Anadolu'nun en önemli kehanet merkezi olan Apollon Smintheus Tapınağı, görsel içerikli onarım çalışmaları kapsamında 2000 yıl aradan sonra yeniden ayağa kaldırılıyor. Görsel onarım çalışmaları kapsamında Apollon Smintheus Tapınağı'nın ana giriş bölümündeki bu sütunlar 2000 yıl aradan sonra bir kez daha yükseldi. Apollon Smintheus Tapınağı'nın ana giriş kapısındayız ve yanımızda da sütunlar gözüküyor. 2000 yıl önce burası görkemli bir ana giriş kapısıydı. Ancak sonraki yıllarda tahribat oluşunca bu sütunlar bölgeye dağılmıştı. İşte kazı heyeti bu sütunları tek tek toplayıp getirerek burada yeniden üst üste koyup bu görselliği oluşturmaya çalıştı. Burası Apollon Smintheus Tapınağı'nın ana giriş kapısı. Bu bölüm 2000 yıl önce görkemli bir mimariyle ziyaretçilerini
Evet, ilginç bir başlık var. Domuz kuyruğu getiren avcıya 5 kurşun hediye edecekler. Bayramiç ilçesinde Ziraat Odası yöneticileri gitgide sayıları artan ve tarım arazilerine zarar veren yaban domuzu popülasyonunu azaltmak için bir uygulama başlattı. Avcılara bir domuz kuyruğu getirmeleri karşılığında 5 kurşun verilecek. Oda Başkanı İsmail Pehlivan av sezonunun açılmasıyla avcıları teşvik etmek için bir uygulama başlatmaya karar verdiklerini söyledi. İlçede yaban domuzu sayısının artmasıyla özellikle ormanlara yakın bölgelerdeki tarım arazilerinden ürün alınamaz hale gelindiğini aktaran Pehlivan, domuzlar meyve bahçelerindeki ürünlerle fidanlara önemli ölçüde zarar veriyor. Kuru tarım, sebze, yem bitkileri, zeytin ile akla gelebilecek her türlü üründe önemli oranda kayıp yaşanıyor. Domuz sürücüleri önceleri onlarla ifade edilirken şimdi bu sayı yüzlere ulaştı dedi. Pehlivan, domuzların ilçe üreticisi ve ekonomisine büyük zarar verdiğini dile getirerek bundan dolayı domuz avını cazip kılmak amacıyla böyle bir ödüllendirmeye gittiklerini bildirdi.
Bayramiç Avcılık, Atıcılık ve İhtisas Derneği Başkanı Yılmaz Beceren ise 5-6 yıldır yaban domuzu sayısında önemli oranda artış görüldüğünü belirtti. Domuzlar artık gece gündüz demeden yiyecek bulmak için dolaşmaya başladı. Ekili arazilere, hatta evlerin bahçelerindeki bitkilere zarar veriyorlar. Sayısı fazla olan sürülerin girdiği buğday, mısır, yer fıstığı, meyve bahçesinde mahsul kalmıyor. Popülasyonun azalması için Ziraat Odası avcıları böyle bir destek sağladı. Bu da avcıları özendiriyor dedi. Değerli izleyicilerimiz, bir spor haberi. Çanakkale'li tekvandocu Zeynep Taşkın Türkiye şampiyonluğunu kazandı. Çanakkale'de Tekvando İl Temsilcisi Hasan Altun Işık'ın yaptığı açıklamada Türkiye Tekvando Federasyonu'nun 2014 yılı faaliyet programında yer alan Minik Kız ve Erkekler Türkiye Tekvando Şampiyonası'nın Konya'da gerçekleştirdiği bildirildi. Şampiyonaya yoğun ilgi ve katılım olduğunu dile getiren Altun Işık, turnuvaya 74 ilden 2200 sporcu iştirak etti. Zorunlu müsabakalar yaşandı, sporcular kıyasıya mücadele verdi. 27 kilogramda Çanakkale Anafartalar Spor Kulübü sporcusu Zeynep Taşkın Türkiye şampiyonu olduğu ifadesi kullanıldı. Altun Işık şampiyonaya 10 sporcuyla katılarak Çanakkale Tekvandosu'nun gelişmesi ve başarılı olması için ellerinden gelen tüm imkanları seferber ettiklerini kaydetti. Değerli izleyiciler, insanlar duygularla beslenir. Biz de sokağa çıktık ve röportaj konusunu belirledik. Sevmediğiniz duygunuz hangisidir?
En nefret ettiğin duygun ne?
En nefret ettiğim duygum. Panik, heyecan.
Panik, heyecan.
Pek hissetmem ama hissettiğimde de sevmiyorum yani.
Hiç sevmiyorsun.
Evet.
Teşekkür.
Çok rahat olmam ya.
Çok
Yani böyle çok rahat olduğum zamanlardan biraz tiksinirim, böyle çok rahat olmak istemiyorum böyle.
Çok rahat olmak istemez.
Evet.
En nefret et. Peki en sevdiğin duygun? Hadi soruyu değiştirelim.
Çok şeydim yani. Çok en sevdiğim böyle biraz mücadeleci ruhum var. Hani kolay kolay pes etmiyorum o yani.
Duygularınıza güvenir misiniz?
Çoğunlukla.
Peki hangi duygunuzdan nefret ediyorsunuz?
Çok panikliyimdir. O şeylerimden, hareketlerimden çok nefret ederim yani.
Panik olmaktan nefret mi ediyorsunuz?
Evet.
Peki niye yapıyorsunuz? Niye çok panik oluyorsunuz?
Ama elimde değil ki kendi.
<laughs> Bu sizin kendi kişiselliğiniz.
<laughs> Kişisel yapı.
Sen hangi duygunu sevmiyorsun?
Ben heyecanımı.
Baban gibi sen de mi panik ataksın?
Yani.
Sen duygularına güveniyor musun Ela?
Evet.
Peki hangi duygundan nefret ediyorsun?
Hiçbiri.
Hiçbir duygundan nefret etmiyor musun?
Evet.
Ayşegül Hanım, siz duygularınıza güveniyor musunuz?
Evet.
Peki hangi duygunuzdan nefret ediyorsunuz?
Hangi duygumdan nefret ediyorum? Düşünüyorum. <laughs> Biraz belki çekingen olabilirim.
Çekingenliğinizden. Duygularınıza güvenir misiniz?
Güvenirim.
Hangi duygunuzu sevmiyorsunuz? Nefret ettiğiniz duygunuz?
Hiçbir şeyden ben nefret etmiyorum ki.
Evet, hiçbir şeyden nefret etmemek de güzel bir duygu. Değerli izleyiciler, bir ana haber bülteninin daha sonuna geldik. Yeni haftada tekrar birlikte olacağız. Hafta sonunda Emire Konuk sizlerle birlikte olacak ana haber bülteninde. Tekrar görüşmek dileğiyle mutlu akşamlar diliyoruz.